Şimdi Cemil Çiçek'in bu açıklamasında verilen bir göreve istinaden.
Bakanlık çıkıştan değil.
O görev nedir? 50 artı 1'den Tayyip Erdoğan rahatsız. Bu oranı da oy alıp tekrar seçilmem imkansız diye inanıyor. O halde ne yapmalıyız? Bunu değiştirmeliyiz. Değiştirmek için bunu biz çıkardık. Değiştirmek için gündeme nasıl düşüreceğiz? İşte birileri konuşsun, kendi konuşmadan birileri konuşsun. Kamuoyu tartışırken nasıl yankılanacağını, bunu değiştirmenin nasıl bir tepki ve nasıl bir ortam ortaya çıkaracağını test edelim. Olabilirliğini görürsek yapalım demek istiyor. Ama Cumhur İttifakı'nın karşı partisi Bahçeli hemen bunun önünü kesti. Anladığı için işin nereye gittiğini önünü kesti. Bu yanlış bir şeydir dedi. %50 artı 1'i beraber çıkardık, beraber sahip çıkacağız demek istedi. Ama diğer bir nokta var. Seçilme oranını 50 artı 1'in altına indirsin Sayın Erdoğan ve partisi. Örneğin %40 yapsın. Hatta %35 yapsın. Veya 45 yapsın. Fark etmez.
Bir ara 40 artı 1'i denediler yani öyle bir.
Yine seçilemez. Bak yine seçilemez. Neden seçilemez?
Niye?
50'nin altına düşerse kim çok, kim çok oy alırsa o seçilecek demektir. Karşısındaki aday, yani Millet İttifakı'nın çıkaracağı aday, yani büyük bir hata yapacaklarını düşünmüyorum. Her halükarda bu seçimi alır. Dolayısıyla 50 artı 1'i değiştirseniz de seçimi alamayacaksınız zaten. Yani ne yapıyor şimdi iktidar? Başını taştan taşa vuruyor. Çözüm aramak için bir taşa vuruyor, sert geliyor. Arkasından başka bir taşa vuruyor, o da sert geliyor. Ne yaparsan yap kaybedeceksin.